Enişteyle aran nasıl?
İyi.
Kıymet ablayla aran nasıl?
İyi.
Sizin isim ne?
Erdem Öztürk.
Erdem Öztürk, Kıymet Öztürk. Kaç yıllık evliyiz?
altı yıl.
altı yıllık evliyiz. Aşk oldu mu Kıymet abla? Çopayı niye attın, onu ben alırım. Heh, onu da ben alırım. Kıymet abla sen nerelisin?
Erbaalıyım ben.
Sen?
Aynen. Ben de Erbaalıyım.
Hayvanlar sizin mi, çobanlık mı var?
Yok, çoban, çoban.
Ç- Çobanız.
Çoban olma, çobanlık yapıyorsunuz. Yevmiyeli mi, aylıklı mı?
Kabala. yedi aylığına anlaşıyor.
yedi aylığını anlaşıyorsunuz. Kaçıncı aydan kaçıncı aya?
Ee, Nisan yirmi üç, on birinci ayın yirmi üçünde bitiyor.
Sonra
Sonra he, aynen.
Erbaa'ya geri dönüyor. İyi. Meslek bu.
Aynen.
Severek geldin. Birbirinizi gördünüz.
Aynen.
Aşık oldunuz.
Evet.
Ne dedin? İlk kim itiraf etti?
Ben.
Ne dedin?
Ya, Görücü usulüyle şey ettik. E, yüzüklendik. Bir altı ay bir yüzüklük aldık. Sonra kaçtık. Düğünü beklemedik.
Allah Allah, bu nasıl bir aşk? Kıymet abla nasıl kaçtı? Muhtemelen bu sana kaçtı.
Yok, ben ona kaçtım. Beni, beni kaçırdı o.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Vay Kıymet ablam benim. Ya ismi gerçekten aklımda tutamadım seninkini. Öztürk'ünü tuttum da.
Erdem.
Erdem. Erdem abi mutlu ol her dem diyorum. Nasıl, çoluk çocuk var mı?
Yok.
İnşallah olur.
Olur inşallah.
Anne babayla görüşüyorsunuz.
Evet, görüşüyor.
Mutlusunuz.
Mutluyuz.
Abla peki bir şey söyleyeceğim. Çoban olmak nasıl bir duygu bir kadın olarak? Mesela Erdem abi gelmese bu davarın hepsini güdebiliyor musun?
<laughs> Vallahi güdemem.
Güdemem mi?
Yok.
Oo, sen Erdem abiye güveniyorsun o zaman ya.
Ya beraber. Ben bir tarafını beklersem o bir tarafını bekliyor.
Nasıl bekliyor? Ben geldim, ikiniz de bir tarafta bekliyordunuz yan yana.
Ya ben daha yeni geldim. Ben o taraftaydım.
He, Erdem abi davara çıkınca yalnız bırakmıyorsun onu.
Yok, bırakmıyor.
Bırakmıyor.
<laughs>
Abi bu büyükbaş davarda hiç köpek möpek yok mu ya?
Yok. Köpek yok.
Tamamen. Ha, burada kurt falan yok o zaman.
Yok.
Tilki var.
Açık olan oldu.
Tilki de büyükbaşa ne yapacak?
Yok, bir şey yapamaz o.
Bir şey yapamaz. Nasıl kazançlar nasıl Erdem abi?
İyi, idare ediyor.
İdare ediyor mu? Çift yövmiye alıyorsun ama değil mi?
Çok şükür.
Nasıl oluyor? Anlaşmaya Kıymet ablayı dahil ettin mi? Ya da aldığın paradan Kıymet abinin hakkına yatırıyor musun Kıymet ablanın hakkını?
Ya, ne alsak beraber <laughs> alırız zaten, ayrımız gayrı.
Mal aldım, inek aldım.
Ne?
İnek aldım, geç aldım.
Var mı yine kendine? Kaç tane?
Bir tane ineğim var, bir de buzağım var. İki taneydi ineğim, birini sattım. Şimdi danam var, iki tane ineğim.
Ama ne kadar Kıymet abla gözlerim mutlu oldu ya. Ne kadar mutlu oldu. Bak değerli dostlar, şimdi ben de duygusallaştım. Çünkü bir inek alıyor, o inekle mutlu oluyor. Bir tane buzağısıyla mutlu oluyor. Demek ki her şey çoklukla olmuyor. Yoklukla da olmuyor ama ufak şeylerle de mutlu olabiliyor insan, değil mi abla? Niye ağladın ya?
Aynen.
Niye ağladın? Kıyamam, niye ağladın? Kıymet abla. Kıymet abla.
Alnının teriyle kazanıyor musun? Bir. Sevdiğin adamın yanında mısın? İki. Elin ekmek tutuyor mu? Üç. Kimseye ihtiyacın yok. Dört. Sen yoluna bak, işine bak.
Aynen.
İnşallah o bir ineğin üç olur, beş olur, sekiz olur, on olur. Gün gelir sen çoban tutarsın, sen birinin ekmek yemesine vesile olursun. Kıyamam. Kıyamam. Sizin aşkınız daim olsun. Kıymet ablaya iyi bakıyorsun, Kıymet ablanın kıymetini biliyorsun. Eğer kıymetini bilmezsen vallahi karışmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.